Ey Stroke, Made in the Rap, sene iki bin yirmi dört. Ey, biz eski iki piçiz. Merhaba ben Stroke, yazdığım liriklerin en iyisiyim. Türkçe rap camiasının M C'lerinin yenisiyim. Sorsanız diğerlerine onlara göre hennysim. Stroke is here bitch, ben yaşayan ölülerin dirisiyim. Desibelden çıkma M C Stroke, aynı hidra tarzı gibisiyim. Hip hop denen bu kaosun çukurunun dibindeyim. Ben Stroke yani Musa Ateş aga meyitle burada dikiliyoruz. Aga anla şunu, ben gerçek M C'lerin birisiyim. En iyisiyim belki ama birileri der ki kanka şu piçleri tut kolundan önümüze serki. E Stroke buraya gel ki lan diste bizi yen ki. Ben de bu sayede zirvenin en orta noktasına geldim. Aga ben bestekarım, sen sahtekar. Seni ilgilendirmez bu konu pis haznedar. E git hale bak bu siktimin yerinde, senin gibi kötü M C bilmem kaç tane var.
Asma bahçelerinde kaşarları asacağız, Moruk mayına basacağız. Bazılarının canına kastı var lan. Sizin sikik raplerinize kulak asmam. Tasdiknameni imzaladım abicim. Halinizde muhalifim. Kırarsam kalbini kusura bakma diyemem yanisi. Meyyit ve Stroke eskilerin yenisi, İstanbul'un delisi, sense denek faresin, penisim korkutuyor denizi. iki bin yirmi dört senesi, bize laf atmayı denesin, dikkat et şaşmasın feleğin, şeytanların sevdiği bir meleğim ya. Ya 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 ya.
Merhaba ben, merhaba ben, merhaba ben, merhaba ben, merhaba ben.
Meyyit ve meyyit ve meyyit ve meyyit ve meyyit.